Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Yüce Allah Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyuruyor. Ey iman edenler! Sizi elem verici azaptan kurtaracak bir ticaret göstereyim mi size? Allah'a ve peygamberine inanır, mallarınızla ve canlarınızla Allah yolunda cihat ederseniz, eğer bilirseniz bu sizin için çok hayırlıdır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. En değerli cihat, zalim yöneticilere hak sözü söylemektir. Rabbimiz bizi inkar edenler için deneme konusu kılma. Bizi bağışla. Ey Rabbimiz, yegane galip ve hikmet sahibi olan sensin Allah'ım.